Eğitim faaliyetinin yürütülmesi, bu eğitim faaliyetinin kurumsal, müfredat ve eğitimi verecek bireylerin kalitesi anlamında böyle bir haklarının olduğunu ve bu hakkın tartışılamayacağını ifade ettik. Fakat şöyle denmeye başlandı. Hepimiz bu konuda mutabıkız. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Bu konuda farklı fikirler yok. Özellikle sanıyorum Cemal Vekil söyledi. Hayır, hepimiz aynı yolun yolcusu değiliz. Bu konuda farklı düşünüyoruz. Neden farklı düşündüğümüzü de ifade etmemize rağmen anlaşılmamış ise eğer, bu da ayıp ve yazık. Neden farklı düşünüyoruz? Bakın, bir yandan hakları çoğaltılmaya çalışılan, haklarına yeni haklar eklenen, bir yandan ayrıcalığı çoğaltılan, yeni ayrıcalıklar verilen bir inanç topluluğu, bir yandan da varlığı kabul edilmeyen, hakları tanınmayan, inanç yeri tanınmayan Alevi topluluğu var. Yani cemevi tanınmıyor, Alevi inancı tanınmıyor. Böyle bir paradoks söz konusu. Şimdi hal böyle olunca aynı yolun yolcusu olamayız. Ha, biz doğrudur, tekrar söylüyorum. İnanç grubunun kendi taleplerine, istemlerine saygı duyuyoruz ve inanç grubunun böyle bir hakkı vardır. Fakat eşit yurttaş olma talebiyle burada olan ve bu eşit yurttaşlık talebini vekil sıfatıyla, hükümeti temsil sıfatıyla, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil sıfatıyla bulunan kurum yetkililerine sunan bizim bu talebimiz dikkate alınmıyor ve ya efendim hepimiz aynıyız deyip başımız oksanırsa işte bu hoş değil. Bu hoş değil.
Hocam siz dediniz ya can ve kan gibiyiz.
Lütfen ben tamamlayayım. Hocam tamamlayayım lütfen.
Ayrı görmüyoruz yani.
Teşekkür ederim. Bu anlamda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilgili inanç grubunun, tekrar ediyorum, kurum, mekan ve kadro sorunu var ve bunu gidermeye çalışıyorsa bu anlaşılabilir bir şeydir. Fakat böylesi bir momentte, böylesi bir konjüktürde kutuplaşmanın ayyuka çıktığı, insanların karşı karşıya getirildiği, her nefesinde neredeyse Alevi Bektaşilerin tahkir edildiği, ötekileştirildiği, örneğin belediye meclisi toplantılarında, örneğin televizyonda, örneğin kamuya açık alanlarda bilir bilmez, affedersiniz çok özür diliyorum muhterem hazırından, cahil cahil tabirlerin kullanıldığı bir şeyde rencide oluyoruz, eziliyoruz, ötekileştiriliyoruz ve bunu gidermesi gereken ilgili hükümettir. Bunu gidermesi gereken Alevi inancını tanıması. Bakın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kararı var. Biri zorunlu din dersine dair, birisi cemevlerine dair. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Demirtaş ve Kavala kararında olduğu gibi tanınmıyor. Gereği yapılmıyor. Efendim deniyor, denmiş ki bu zorunlu din dersinde Aleviliği de dahil edin, ben inceledim, ben eğitimciyim. 7 sayfalık böyle toplama bir şey konulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar, hal böyleyken biz burada asla Veysel Baba diyor ki Tevrat'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak, hakir görüp ırk ayırmak insanlıkta yüz karası. Biz ne inanç ayırırız, ne kitap ayırırız, ne din ayırırız. Hepsine hürmetimiz, hepsine niyazımız var. Lakin bizi yok sayanı da biz kabul etmeyiz. Bizim inancımızı reddedeni, inancımızı söylediğimiz zaman böyle güzel bir iki cümle söyleyip bizi teskin etmeye çalışmak, biraz önce söylediğim gibi efendi köle ilişkisidir. Bu olmaz arkadaşlar. Sayın Vekilim, cemevlerine dair bir önerge getireceksiniz. Siz getireceksiniz bunu. Siz getirdiğiniz zaman daha anlamlı olacak. Efendim zorunlu, biraz önce bakın ana sınıfına din dersinin önerilmesi 21. Milli Eğitim Şurası'nda ana sınıfına din dersi tavsiyesi kabul edilebilir bir şey değildir. Bakınız. Neden? Şimdi ebeveyn olarak kendi çocuğunuza öğretebilirsiniz. Hiç kimse bunu sorgulayamaz. Ama tüm çocukları aynı inançtan, aynı içtihattan kabul edip Milli Eğitim'in tavsiye kararını okullarda uygulamaya çalışmak bir insan hakları ihlalidir. Çocuğa karşı işlenen bir suçtur. Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 17, 29 ve 30. maddelerine karşı da işlenmiş bir suçtur.
Bu suçu Avrupa işliyor zaten.
O halde tekrarlıyorum, tekrarlıyorum, tekrarlıyorum.
Şu anda Almanya'da bu uygulanıyor.
Şimdi biraz önce Beytül Hikme'den söz edildi. Büyük İslam felsefecisi Ahmet Arslan, buradan saygı ve saygıyla selamlıyorum. Ahmet Arslan hocamla geçen İzmir'e gittiğimde niyazlaştık, sohbet ettik.
Sayın Bülbül, yalnız artık maddelere geçtik.
Diyor ki,
Yani tekrar
Maddeyle ilgili bir şey söyle ya Allah
söylüyorum,
genelindeki bakın saat
aşkına.
maddelere dair
Maddeyle ilgili
4 oldu ya.
söylüyorum.
konuş ya.
İzninizle tamamlıyorum, bir tahammül edin başkanım.
Tamamlayın ama bakın 10 dakikadır yani aynı şeyleri lütfen.
Maddeyle ne alakası var
Maddeyle alakası var, her şeyle alakası var.
Ne alakası var İbn Hikmet?
Yapmayın böyle. Ahmet hocam diyor ki, bakın İbn Rüşd'den bu yana İslam düşünürü, İslam filozofu çıkmıyor. Yazık, günah, ayıp. Biraz önce sevgili Abdüllatif Şener de söyledi. Bunun sebebi nedir? Bu tür şeyleri sorgulamak, hakikat bağlamında bir düzlem oluşturmak, eşitliği, adaleti sağlamak varken bir iki tane cümle fazla söylemişiz, Sayın Başkan oradan bizi azarlıyor.
Ya
Ne
Olmadı başkan, adil
azarlamış
bilgisi ya? Ne bilgisi?
değilsiniz. Başkan adil bir tutumunuz yok.
böyle yapmayın ha. Provoke ediyorsunuz bakın Sayın Bülbül ya.
Ayıp.
Lütfen madde üzerine maddelerine geçtik. Siz 20 dakikaya yakın genelinde
Maddeler üzerine konuşuyorum.
Ne alakası var maddeyle?
konuştunuz. Aynen bunları söylediniz. Şimdi tekrara bağladık.
Aynen söyledim çünkü anlaşılmıyor, çünkü yok sayılıyor.
Bakın saat 4'e saat 4 oldu.
Darül Hikmeyle ne alakası var?
Herkesin burada bir sürü toplantısı var.
Saat 4 olsun, 5 olsun isterse, 6 olsun,
Tabii
Ama olmaz ki bir
ne olur olursa.
canım, size göre.
saatlerdir konuşuluyor. Bak kimsenin sesini kısılmıyor ya. Böyle bir de yapmayın ya.
Kısıyorsunuz, olur mu kimsenin sesi kısılmıyor?
Kısmıyoruz canım. Konuşuyorsunuz kaç dakikadır. Kıstık mı?
Konuşacağız tabii.
Bir şey, ama diyoruz ki maddeyle ilgili konuşun.
Amaca bağlı konuşacağız.
Yüzyıllardır konuşuyorsunuz.
Benim komisyon başkanı olarak
Yüzyıllardır, yüzyıllardır.
Gündeme bağlı
bu iş düzeye göre
10 dakika
konuşacaksın.
sizi
Gündeme.
konuşmamıza tahammül edemiyorsunuz.
maddeyle ilgili konuşmaya davet etme hakkım vardır. Bunu yapıyorum.
Gündeme bağlı konuşacaksın.